Arkadaşlar, benim Brawl Stars hesabım Nulls değildir. Karakterlerimin 7'si 1000 kupa olması lazım. 1, 2, ha, evet, 7 tane şeyim var. 1000 kupa. Draco'mu 1196 yapmıştım. Yine düşürdüler. Sezon sıfırlandığı için. Superion koltuğum da burada. Burada. Nulls değildir.
Brawn and beauty. Check out my headshots. Pew, pew, pew. Time for trouble.
Abone olun. VS atıyoruz. Arkadaş ekleyip karakterleri 1000 kupa yapıyoruz.
Wow, so much heat!
Dün bir arkadaşımla vs atmıştık. Eren BS diye. Eren BS 2121. Ona da abone olmayı unutmayın. Yemin ederim tanımıyorum onu. Dün konuştuk. Yorumlarıma bakabilirsiniz en son attığım videoda. En son attığım video demeyelim de şey diyelim. Sal oynamayacağım videosunda. Birincisinde. İşte yorumlara yaptık.
Too pretty for
ID'mi yorumlara bırakacağım. Abone olursanız ama oynuyorum. Yoksa oynamıyorum. Kontrol edebilirim kimin abone olduğunu olmadığını. Yani abone olursanız sevinirim. Ayrıca ben abone olanlara ben de abone oluyorum. Hemen abone olanlara yemin ederim abone oluyorum. Abone oldum yazmayı da unutmayın. Unutmuyorum sizi. Sizi seviyorum. Bay bay.